Bugün perianal bölge hastalıklarında yine toplumumuzda çok sık rastlanan ikinci hastalık hemoroidden bahsedeceğiz. Toplumda basur olarak ya da mayasır olarak da tabir edilen hemoroid hastalığı kadın ve erkeklerde yüksek oranda görülmektedir. Hemoroid neden olur? Anal fissürde olduğu gibi hemoroidde ishal, kabızlık, ıkınmak, gebelik, ayakta çok duran iş kollarının hastalıklarıdır. En sık şikayet kanama olarak karşımıza çıkmakta hemoroidde. Gayta çıkımını takiben damla damla zamanla artarak bir kan boşalması şeklinde de tarif edilen kanama olmaktadır. Bunun dışında ele meme gelmesi, bu memelerin oluşumuyla tam olarak temizlenmemeye bağlı olarak bölgede tahriş ve kaşınma, ileri dönemlerinde de zonklayıcı tarzda ağrıyla hemoroid kendisini belli etmektedir. Hemoroidler iç ve dış hemoroidler olabilir. İç hemoroidlerin dört derecesi vardır. Birinci derecesinde sadece içerideki venöz yapıların, toplar damarların genişlemesine bağlı hafifçe kabartılar oluşmasıdır. Bunlardan sert gayta geçerken yüzeyi yırtarak çok hafif kanamalar olabilir. İlaç tedavisi ve anal fissürde de olduğu gibi, daha önce bahsettiğimiz gibi yaşam tarzının düzeltilmesiyle bu hemoroidler toplayabilir. İkinci derecede hemoroidlerde ıkınma sonrasında anal kanaldan hasta eline bir memenin geldiğini söyleyebilir ama kendi kendine içeriye geçer. Yine bunlarda da kanama şikayeti oldukça fazla olabilir. Üçüncü derece hemoroidlerde biraz daha büyüme olur. Bunlar kendi başına anal kanalın içine giremezler. Elle itilmeleri gerekmektedir. Dördüncü derece hemoroidler de tamamen dışarıda olan hemoroidlerdir. Bu e, içinde kan olan variköz venler, hemoroid pakeleri dediklerimizin içindeki kanların pıhtılaşması sonucunda bazen bu pakeler tromboze olur. O dönemde zonklayıcı, şiddetli ağrılar olabilir. Pakelerin üstü morarma olabilir. Buradan gaytanın geçişi sırasında yırtılmaya bağlı çok şiddetli kanamalar olabilir. Hemoroid tedavisinde birinci, ikinci derecedeki tedavi önceliğimiz yine yaşam tarzının değiştirilmesi, ilaç tedavisidir. Genelde ilaç tedavisine bu dönemde cevap verir. Fakat çok fazla kanama olması, hastanın kansızlığa doğru gitmesi ve hastaya verdiği e, zarar ve hastanın hissettikleri doğrultusunda bu aşamalarda da ameliyat yapılabilir. Üçüncü, dördüncü derece hemoroidlerde kanama oranının fazla olması ve komplikasyonlara açık olması açısından üçüncü, dördüncü derece hemoroidlerde hastalara ameliyatı öneriyoruz. Özellikle hemoroidler ıkınmayla birlikteyse eğer bu hastalarda mutlaka ameliyat öncesinde tüm kalın bağırsağın değerlendirilmesi için kolonoskopi tetkikinin yapılması gerekmektedir. Tromboze hemoroidlerde bunu özellikle gebelerde yukarıdan bir baskının olması nedeniyle de sıkça görüyoruz. İlaç tedavisi gebelerde yapamıyoruz. Süt veren annelerde de aynı şekilde. Bu hastalarda tromboze hemoroidi küçük bir müdahaleyle oradaki trombozu çıkartıp rahatlatmamız mümkündür. Bu hastalara da yaşam tarzının düzenlenmesi, defekasyon, ishal ve kabızlığın tedavisiyle bir rahatlama sağlayabiliyoruz.